Başlıyoruz. Bursa Haber'in başlıklı haber var. Köprü üzerinde yapılan açılışta konuşan Bakan Varank, biz Bursa'nın günden güne geliştiğinin farkındayız. Şehri planlarken bir adım ötesini düşünmek zorundayız. Bu da önemli bir vizyon gerektiriyor dedi. Haberin detayına bakalım. Sabahları yüzde otuz iki, akşamları ise yüzde elli trafiğin azaltılmasına vesile olan Adliye Kavşağı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla açıldı. İkinci bölge birinci sıra AK Parti Bursa Milletvekili adayı da olan Varank, yeni yapılan otobanlarda bile trafik yoğunluğunu görüyoruz. Otoyolları, köprüleri yapmasaydık bu bayramda kimse bir yerden bir yere gidemezdi diye konuştu. Ve Anayasa Mahkemesi ise altmış bir yaşında. Anayasa Mahkemesi kuruluşunun altmış birinci yıl dönümünü kutladı. Törende konuşma yapan Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan ise Yüksek Mahkeme'ye yönelik eleştirilere yanıt verdi. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak trafiğe kayıtlı araç sayısı arttı. Trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı bir önceki aya göre yüzde yetmiş beş nokta dokuz arttı. Trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı Mart ayı sonu itibariyle yirmi altı milyon dokuz yüz otuz yedi bin yedi yüz doksan bir oldu. Bir diğer haberimize bakalım. Fahiş kira artışına yaptırım geliyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ kirada yüzde yirmi beş artış sınırı sürecinin uzatılacağını, fahiş kira artışlarına yaptırım getirilmesi için çalışma yapıldığını açıkladı. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Kamışlı'da nokta operasyon. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye Kamışlı'da düzenlediği operasyonla terör örgütü P K K, P Y D, Y P G'nin sözde Rakka sorumlularından Mehmet Sarı etkisiz hale getirildi. Moskova'da ise dörtlü toplantı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye, Rusya, Suriye ve İran arasındaki dörtlü toplantıda Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleştirilmesi alanında alınabilecek somut adımlar ele alındı. Hürjet ise ilk uçuşunu yaptı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Y K S'ye başvuru rekoru. Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Ali Bayram Bayram Ali Ersoy iki bin yirmi üç Y K S uygulamasını iki bin yirmi üç Y K S uygulamasına gerçekleşen başvuruda tüm zamanların rekoru kırıldı. Yaklaşık üç buçuk milyon kişinin başvurduğu sınava yönelik çok titiz çalışma gerçekleştiriyoruz dedi. Altında yeni hamle başlıklı haber var şimdi. Televizyonda verilen işlenmemiş altın ile kuyumculardaki işlenmemiş altın fiyatları arasındaki farktan kaynaklanan sorunu mercek altına alan kuyumcular, tüketicinin altın fiyatına doğru ulaşabilmesi adına mobil uygulama geliştirdi.
Ve kırk beş bin sözleşmeli öğretmen atanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mayıs ayında kırk beş bin yeni sözleşmeli öğretmen ataması yapılacağını açıkladı. Erdoğan önümüzdeki dönemde her iyileştirmeden öğretmenlerimiz de yararlanmaya devam edecek dedi. Yeni dönemin manşetine bakacak olursak adliye kavşağı tamam başlıklı haber yer alıyor. Bursa'da trafiğe nefes aldıracak adliye kavşağı törenle hizmete açıldı. Bölge Adliye Mahkemesi'nin gelişiyle bölgede yoğun sirkülasyonun olduğunu belirten Başkan Ali Nur Aktaş, bu noktada bir kavşak kaçınılmaz bir gerçekti diye konuştu. Ve Kılıçdaroğlu'na siz hakim misiniz sorusu. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Millet İttifakı'nın Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağı vaatleriyle ilgili siz hakim misiniz yanıtını verdi. Bozdağ öte yandan kirada yüzde yirmi beş artış sınırı sürecinin uzatılacağını söyledi. Ve Alevi misin diye kimse sormadı. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aleviyim açıklamasını eleştiren Milliyetçi Hareket Partili İsmet Büyükataman, Alevi de Sünni de bizim canımız. Kılıçdaroğlu'na kimse sen Alevi misin diye sormadı. Yıllardır o kökenden olduğu biliniyor. Bunun iyi niyetli olduğunu düşünmek mümkün değil şeklinde konuştu. Ve günde iki öğün sıcak yemek. Nilüfer Belediyesi'nin Üç Evler Mahallesi'nde hayata geçirdiği Hacı Remziye Bakkör Aşevi, Ramazan sonrasında öğrenci ve ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek çıkaracak. Meydanın manşetinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması var öğretmenlerle alakalı kırk beş bin atama. Ve A Y M töreninde soğuk rüzgarlar haberine bakalım. Anayasa Mahkemesi'nin altmış birinci yıl dönümü töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir araya getirdi. İkili tokalaşmazken salonda an an soğuk rüzgarlar esti. Ekrem İmamoğlu ise Bursa'ya geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu yarın Bursa'ya gelecek. İmamoğlu Bursa ve İnegöl'de halk buluşmalarına katılacak. Barış Meclisi'nde bayram coşkusu. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Haftası kapsamında Nilüfer Belediyesi'ni ziyaret eden anaokulu öğrencileri Başkan Turgay Erdem'le bir araya gelerek bayram coşkusu yaşadılar. Ezandan etkilendi, Müslüman oldu. Turizm kenti İznik'i ziyaret eden otuz beş yaşındaki Rus turist Alexey Lobkov, etkilendiği ezan sesinden dolayı İznik Ayasofya Camisi'ne giderek Müslüman oldu. Alexey'nin adı Abdullah oldu. Ve elli dört kez otoyol ve köprü cezası geldi. İznik'te çiftçilik yapan Mustafa Tınmaz'ın traktörü yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Tınmaz hayatında görmediği İstanbul'da elli dört kez köprü ve otoyol cezası ile karşı karşıya kaldı.
Bu haberle günün başlıklarını sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.